Selamünaleyküm arkadaşlar. Bakın mahzendeki kuşlarımızı çıkarttık. Bunlar üst düzey damızlıklarımız. Arkadaşlar bir maşallah diyelim. Kanalımıza abone olmayanlar için bir abone olalım, beğeni yapalım. Başta bunu söyleyeyim de. Çünkü videomuz beş bin izleniyor, on beğeni. Arkadaşlar beğeniye dokunalım ya. Arkadaşlar meşhur Fırıncı Mahmut sarılarımız. Fırıncı Mahmut abinin sarıları. İnşallah bunları çoğaltacağız. Çoğaltınca da paylaşım yapacağız. Arkadaşlar bir çift arabamız. Yavrular muazzam oynuyor. Yani gerçekten yani kuş. Üst düzey kuşlar. Gökbeneklimiz. En son uçurduğumuz dumanlı yavrusu mesafe tanımadan oynadı. Ve de bol taklalı. Bakın arkadaşlar. Bunlar Fırıncı Mahmut abinin sarıları. Piyasada çakması çok. Millet Fırıncı Mahmut Mahmut diye hep paylaşım yapıyor. Ama bizdekiler direktmen kendisinden gelme. Yani kendisine ayırdığı damızlıklardan. Allah mekanı cennet eylesin. Kendisi rahmetli oldu. Bakın dumanlı kuyruklarımız. Bu dumanlı kuyruklarımızdan bayağı bir çoğalttık. Arap dişinin kanatları gelmiş. Makaslamak lazım, yoksa yerde durmaz, kaybederiz onu. on iki senelik kuşumuz. on iki yaşında. Deli dumanlı. Çok yavrusunu uçurduk. Emektar. Halinde yavru veriyor. Geçen sene bu kuş ölecekti. Bakın hafiften toparlıyor. Geçen sene bu kuş ölecekti. Ben bu kuşu eve, kendi evime götürdüm. Evde iki ay baktım. Kuşa bir şey olmasın diye. İyileştirdim. Kümesi öyle getirdim. Bakın arkadaşlar dumanlı kuyruklarımız. Bol seferli. Bol at, atımlı. Bol taklalı. kırk elli metre oynuyor. Arkadaşlar isteyen olursa kuşlarımızdan, bu kuşların kendisini değil ama yavrularını sahiplendirme yaparız.
Yani isteyin olsa sahiplendirme yaparız. Bakın. Temin gösterdiğim gökbenekli perçemin dişisi. Boz dumanlı perçem. Kendisi de uçtu oynadı. Büyük oynadı. Metraj, fişek. on numara. İp gibi dümdüz altmış yetmiş metre oynadı. Arkadaşlar burası bizim mahzenimiz. Yani üst düzey kuşlarımızın, en üst düzey kuşlarımızın olduğu kümesimiz. Bir maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. Bu kuşları size paylaştım. Videosunu çektim. Bir maşallah alalım. Şöyle birazcık daha çekeyim de videoyu ondan sonra kapatayım. Arkadaşlar şöyle biraz daha çekeyim. Şöyle arkadaşlarımız şöyle kuşlar arkadaşlar şöyle baksın, görsünler. Size şöyle bir göz zevki yaşatayım. Dumanlı akkuyruk, akkuyrukların yavrusu. Dumanlı atak, dumanlı akkuyruk, dumanlı perçem. Bakın şu boz dumanlı da onların soyundan. Boz dumanlı. Heh, bu da kedimiz Mülayim. Geçenlerde sarının bir tanesine saldırdı. Ayağını yaraladı. Ve de artık eğittik. Kuşlara saldırmıyor. Bakın arkadaşlar. Bunlar bizim dediğim gibi en üst düzey kuşlarımız.